İnegöl Devlet Hastanesi'nde yirmi iki yıldır iç hastalıkları uzmanı olarak görev yapan Doktor Adalet Akdemir ile Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olarak hastaneye atanan yirmi dört yaşındaki kızı Doktor Işıl Akdemir birlikte çalışmanın mutluluğunu yaşıyor.
Ee, geçtiğimiz ay acil serviste çalışıyordum. Bu aydan itibaren evde sağlığa başladım. Ee, yani hastanede olmak nasıl bir duygu? Babam olduğu için daha rahat hissediyorum. Çünkü bir şeyde sıkıştığımda arayıp sorabiliyorum. Diğer arkadaşlarıma göre bu konuda avantajlıyım, itiraf etmek gerekirse. Ama sadece bana değil, diğer arkadaşlarıma da yardım olur, yardımcı olan biri zaten. Benim ilk tercihim burasıydı ve babamla aynı yerde çalışma imkanına sahip oldum. Mutlu muyum? O olduğu için mutluyum. Yani tanıdığım biri olmasaydı daha zorlanırdım sanırım. Çünkü acil serviste hem hasta yükü çok fazla hem de mesleğe yeni başlıyorsunuz. Pek de hani hastalara yardımcı olmak istiyorsunuz ama zarar vermemeniz de lazım. Ee, tanıdığım biri olduğu için ve babam olduğu için daha rahat hissediyorum tabii ki.
Babasının izinden gidip hekim olan Işıl Akdemir, Sağlık Bakanlığı tarafından gerçekleştirilen kura sonucunda İnegöl Devlet Hastanesi'ne atandı. Meslek hayatının ilk tecrübesini babasının yanında elde etme fırsatı bulan Akdemir, babasıyla birlikte hastalara şifa dağıtıyor.
Kızımla aynı hastanede çalışmak benim açımdan büyük bir gurur ama kızım için zor bir durum. Çünkü herkes benim kızım olduğu için Işıl'a doktordan daha ziyade Adalet Bey'in kızı diye hitap ediyorlar. Ama seviyorum onu. Doktorluk hayatıyla ilgili ben mesleğim, ben köylü çocuğuyum. Ben e, dahiliye uzmanı oldum ama sıfırdan başladım, buraya kadar getirdim. Bizim çocuklar bir basamak yukarıdan başlıyorlar. İnşallah onlar da basamağı daha da yükseltir. İnsanların doktorlara saygı göstermesini istiyorum. Şu anda günümüzde olan bu sağlık sorunlarının, şiddet olaylarının olmasını istemiyorum. Çünkü biz hiçbir doktor, hiçbir hastasının kötü bir neticeye ulaşmasını istemez. Biz yapı olarak, meslek olarak hep iyiye, doğruya doğru yetiştirildik. Halkımızın bunu bilmesini isterim.
Kızı üç yaşındayken İnegöl'e tayini çıktığını belirten Doktor Adalet Akdemir, üniversite sınavına girdiği zaman şahsen doktor olmasını istemiyordum. Annesi daha çok istiyordu. Işıl doktor olup İnegöl'e atandıktan sonra ben çok gurur duydum. Ben uzman olarak kaldım. Kızımın kariyer yapmasını istiyorum. O da inşallah bunu gerçekleştirir dedi.